Ne haber Hobbit?
İyidir.
Kolay gelsin sana.
Sana da kolay gelsin.
Oo, Şenolcuğum nasılsın?
İyiyim Mehmetçim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim Mehmetçim ama anlamadığım bir şey var.
Nedir anlamadığın şey?
Bir ağırlık var üstünde sanki.
O benim, senin, daha doğrusu senin yeni partnerin. Artık ben Hollywood'a transfer oluyorum. Bu arkadaşı yerime çalıştırdım. Ben de Taner Akdağ'dan tiyatro dersleri aldım. Bak bakalım yapabiliyor muyum? Nasıl olmuş? Taner Akdağ benim oyuncu koçum oldu. Hollywood'da Oscar aday adayı olduk beraber. O yüzden de Adeta Gerçek programımdan affımı dileyeceğim. Ve bu arkadaşı sana bırakıyorum. Artık bununla beraber oynarsınız. O da çok yetenekli bir genç. Tanışın bakalım, öpüşün koklaşın.
Mehmetçim, ben yeni partner istemiyorum.
Ama kusura bakma, ben artık senin gibi küçük sularda yüzemem. Eskiden hatırlar mısın? Neler yapardık beraber? Ne çok öldürmüştüm seni. Bilmem hatırlar mısın? Flashback'ına 2 ay öncesine geldik. Evet, istersen hatırlayalım nasıl öldürmüştüm ben seni. Ha! Yanılmıyorsam önce seni bıçakla öldürmüştüm. Daha sonrasında seni başka aletlerle de öldürmüştüm. Bilmem hatırlıyor musun? Ben en çok şarjlı tornavidayla öldürdüğümü hatırlıyorum. Ya böyle oyarım Şenol'un beynini ben bak.
Ben Osmanlı tokadını hatırlıyorum, hiç unutmadım.
Aman tanrım! Seni Osmanlı tokadıyla öldürmekle kalmadım. Küvette boğup cep telefonuyla radyasyon verip bir de elektrikle de dağlamıştım. Allah! Allah! Allah!
Çok radyasyon.
Oo, çok pis çarpıyor. İstersen geri dönelim flashback'ına. Geldik flashback'ına geri. <laughs> Ne güzel ölmüşsün. Bayağı da anı birikmiş. Acısıyla tatlısıyla 15 bölüm davırdık. Artık ben bırakıyorum bu işi. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi Hollywood'dan büyük bir aday adayı oldum ben. O yüzden de gideceğim, oraya yerleşeceğim.
Mehmetciğim, bırakman o kadar kolay değil artık. Sen şimdi görürsün.
Yoksa ne yapacaksın?
Bunca bölümün acısını çıkaracağım. Birleştir ellerini.
Aman tanrım! Şenol kendine gel. Bir yanlışlık olmalı.
Hollywood'muş. Ben siz ancak Medrano sirkinde oynayabilirsin.
Bak hala konuşuyorum. Hala konuşuyorum.
Önce hangisiyle öldürsem?
Hala konuşuyorum. Aman tanrım!
Evet.
Aman tanrım!
Mehmet, sırada radyasyon var, hatırlıyor musun?
Evet.
Kalbinden ve beyninden. Sus! Sanırım öldüm. Aman tanrım! Ne yaptım ben? Öcümü aldım galiba. Ama bunu kimse görmemeli. Bunu kimse görmemeli. Gel buraya yeni partnerim. Gel. Artık seninle önümüze bakmamız lazım bizim. Aa! Allah!
Ölmemiştim. Ancak ölü taklidi yapmıştım. Arkadaşımızı da tanımış olduk böylece. Halbuki Taner Akdağ'dan ders aldığım falan yok. Hollywood'a gideceğim de yok. Sadece şaka yapmak istemiştim. Ama arkadaşım bana ne yaptı? Böylece Şenol'un da gerçek yüzünü öğrendim. Aman tanrım!
Arkadaşımı bayılttım. Neyse dur. Bunlara bir süs vermem lazım. Dur. Dur. İyisi mi? Ben bunu şöyle koyayım da. Bunlar sevgili cinayeti densin. Sevgili cinayeti. Ayak kısmını verin. Ver ayak kısmını. Bunu da böyle koyayım da. Sevgili cinayeti densin buna. Evet. Ben kaçayım artık. Sen de gal. Sen de galgalıcağından. Sen de galgalıcağından bakalım. Ben gideyim.